Herkese selam. Nero the Boy'da yeni bir vlog'a hoş geldiniz. Oğlum merhaba de. Saat on iki çeyrek falan. Şimdi dışarı bir arkadaşımla kahve içmeye çıkacağım. Nero'yu da alacağım ve öğlen yürüyüşünü aradan çıkarmış olacağım diyeyim. Tamam. Sus. Sus oğlum. Sus sus. Evet, e, bugün de size göstereceğim köpeğinizle kafede nasıl rahat rahat oturursunuz. Bununla alakalı ufak ufak egzersizler var. Ne yapmanız lazım onu göstereceğim. E, yanınıza alacağınız şeyler, hani sırt çantanıza koymanız gerekenler iki malzeme: su, o susar diye eğitimle bir alakası yok. Nero oynamayacağım oyuncakla ya. Oynamayacağız ya. Bekle biraz, zaten dışarı çıkacağız oğlum. Yalama beni. Neyse. Ee, burada size söyleyeceğim şey, tek başınıza çıkıyorsanız tamam ama arkadaşınızla beraber köpeğinizi de alacaksanız ve daha köpeğinizin böyle dışarıda oturma şeyi yoksa e, size söyleyeceğim, her an o mekandan kalkıp böyle ufak bir yürüyüş yapıp tekrar geri gelebilecek bir kafalarda olmanız lazım ve bunun için de arkadaşınızı önceden uyarmanız lazım. Tek başınızdayken dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. Ee, ilk defa yapacak kişiler için söylüyorum, sabırlı olmanız gerekiyor. Yanınıza alacağınız şeyler ödül maması olabilir, kemirme kemiği olabilir, sevdiği bir oyuncak da alabilirsiniz. Ee, onu çevreye karşı biraz daha duyarsızlaştıracağız. Yani odak sizde olması gerekiyor. Bunu göstereceğim. Dediğim gibi hani Nero çok dağınık bir köpek olmayacak bugün. Hani kötü bir köpek örneği görmeyeceksiniz. Bu herkesin genelde yaşadığı bir sıkıntı oluyor. Köpeği rahat durmuyor, havlıyor vesaire falan. E şimdi hazırlanalım, dışarı çıkalım ve arkadaşımla görüşmeye gideyim. Ee, oturacağımız yerde görüşürüz. Niye videolarda beni trollüyorsun oğlum? Şşş! Niye trollüyorsun beni videolarda? Niye benimle dalga geçiyorsun? Niye benimle dalga geçiyorsun videolarda? Evet, şimdi dışarı çıktık. Nero da yanımda. Ee, kemirme kemiğimiz kalmamış, onu alacağım pet shop'tan. Ee, size bir söyleyeceğim önemli bir uyarı var. Köpeğiniz eğer çok enerjikse ilk başta bir yarım saat ya da bir yirmi dakika onunla bir yürüseniz çok iyi olur. Çünkü çevrenin atmosferine bir alışsın, heyecanlanmasın diye. Koku bırakıyor <laughs> mahalleye şu an. Öyle, şimdi pet shop'a gideceğim. Oradan da kafeye geçeceğiz. Kafede görüşürüz. Bu arada bir dipnot geçmek istiyorum. Videoları paylaşan, güzel yorum atan, tavsiyeler veren, iyi kötü hiç fark etmez. Herkese çok teşekkür ediyorum. İstediklerinizi daha iyi bir şekilde yapmaya çalışacağım. Nero da teşekkür ediyor.
Evet, şimdi Pet Shop'a geldik. Ee, abi iki tane orta boy kemirme kemiği istiyorum ben.
Orta boy kardeşim bakalım. Bunlar var.
Tamam, ondan alayım. İki tane varsa. Evet, Pet Shop'tan iki tane kemik aldık. Kedi saldırdı çıkışında. Oraları çekemedim, kusura bakmayın. Allah'tan bir şey yok ama çok gerildim yani. Gerçekten çok fena saldırdı çünkü. Ama bu başınıza gelebiliyor. Hani en ummadık yerde olan bir hayvan olduğu için kedi. Neyse, çok yaklaştık kafeye. Oturduğumuzda eğitime başlayacağız. Evet, kafeye geldik. Ee, hatta Nero'yu birileri sevdi, biraz çılgınlaştı. Şu an bir şeylerle uğraşıyor. Ee, tasmasını şöyle bir yere bağladım. Sandalyeye bağladım. Elimle tutmak zor oluyor. Ee, Pet Shop'tan bunu almıştım. Kemirme kemiği. Bir de böyle ödül maması aldım. Şimdi Nero'nun dikkatini çekmeye çalışacağız. Şu an odağı hiç bende değil. Nero, gel buraya. Otur. Bu kadar. Hani odağı kendinize topluyorsunuz. Sonra ödüllendiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha sakin. İlk başta ödül mamasıyla başlayacağız. Sonra kemirme kemiğini vereceğiz. Nero. Bak, bravo sana. Zaten şu an hani yetkinin bende olduğunu o bana söylüyor. Sadece bekliyor. Hani uslu bir çocuğum ben, bana ödül ver demek istiyor. Umarım ses geliyordur. Biraz arkada arabalar geçiyor ama. Nero. Gördüğünüz gibi tekrar hemen kulakları dikti. Ödülü veriyorum. Bu kadar basit bir sistem. Evet, şimdi yavaştan kemiği vermek istiyorum. O yüzden son bir ödülden sonra kemik vereceğim. Nero zaten yine bana bakıyor. Ödülü alıyor. Şimdi kemik onun için daha üst bir motivasyon olduğu için gördüğünüz gibi zaten kafasını hiçbir şekilde kemikten ayırmaz. Tutuyorum bunu. Hani o gücün bende olduğunu hissetmesi lazım. Yat. Yatıyor. Bekle diyorum. Biraz bekliyor. Odağını bende olduğunu gördüğüm zaman kemiğini veriyorum ve oynamaya bırakıyorum. Bu kadar basit. Bunu birkaç kere, ilk başta bu kadar sakin olmayacak. Dediğim gibi ben Nero ile bunu çalıştım. İlerledikçe siz de göreceksiniz aradaki farkı. Sadece sabırlı olmanız gerekiyor. Olay sadece bu kadar. Evet, artık sonuna geldik her şeyin. Bu, bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Artık eve gideceğiz. Yavaştan kalkmaya başlayacağız. Nero çok sakin, güzel bir şekilde oturdu. Son bir kez daha ödül verelim. Aferin. Yorumlarınızı artık bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşmayı unutmayın.